Selamlar arkadaşlar, Meşhur Yemek sayfamıza hoş geldiniz. Bugün de sizlerle beraber benim çok sevmiş olduğum bir tarif ile kısır yapacağız. Şimdi kısırımız için malzemeleri sayıyorum. 3 su bardağı kadar ince bulgurumuz var. 1 su bardağı kadar sıcak suyumuz. Yine 1 su bardağına yakın doğal zeytinyağı. 1 adet limon. Yarım çay bardağı kadar doğal nar ekşisi. 2 yemek kaşığı kadar domates salçası. 1 yemek kaşığı kadar biber salçası. 1 adet kuru soğan. Ve bu şekilde yarım bağ kadar dereotu, yarım bağ kadar maydanoz ve yarım bağ kadar da taze maydanozumuz var. Yine tuz, pul biber, kimyon ve karabiber kullanıyoruz. Şimdi dilerseniz hep beraber başlayalım. Öncelikle soğanımızı doğrayacağız. Soğanımı bu şekilde ikiye bölüyorum. Soğanlarımızı bu şekilde mümkün olduğunca küçülttük ve şimdi yeşilliklerimizi doğrayacağız. Şimdi maydanozumuzu da mümkün olduğunca ufak ufak doğruyoruz. Şimdi sıra geldi nanemize. Nanemizi de yine mümkün olduğunca ufak ufak doğruyoruz. Nane harika koktu. Ben bayılıyorum şahsen kokusuna. Çorbalarda kuru naneyi, salata ve bu şekilde kısırda da tazesini gerçekten çok seviyorum. Dereotumuzu da aynı şekilde ince ince doğruyoruz. Kabımıza önce bulgurumuzu, Suyumuzu ekliyoruz. Doğal zeytinyağımızı ekliyoruz. Domates salçamızı ekliyoruz. Biber salçamızı ekliyoruz. Bir de soğanımızı ekliyoruz ve şimdi bunları güzelce karıştırıyoruz. Ve elimle güzelce yoğuruyorum. Siz dilerseniz bunu makinenizde de yapabilirsiniz. Ama ben elle daha doğal olduğuna inanıyorum. Şimdi nar ekşimizi ve limonumuzu da ekliyoruz bu aşamada. Şimdi limonumu da ekliyorum. Şimdi bu aşamada baharatlarımızı da ekliyoruz. Yaklaşık bir tatlı kaşığı kadar pul biber, yarım tatlı kaşığı kadar kimyon, yarım tatlı kaşığı kadar da karabiber ekliyorum. Bir tatlı kaşığı kadar da tuz ekliyorum. Şimdi bunları güzelce yoğurmaya devam ediyoruz. Bulgur iyice kıvamını alana kadar yoğurma işlemimiz devam edecek. Kısırda bana göre özellikle zeytinyağı çok önemli. Mümkün olduğunca doğal zeytinyağı kullanmaya çalışın. Gerçekten tadını çok etkiliyor. İnce bulgur olduğu için kısa zamanda kıvamını alacaktır. Bu şekilde karıştırmaya devam ediyoruz. Kısırımız artık kıvamını almaya başladı ve şimdi yeşilliklerimizi de ekleyeceğiz. Ve şimdi yeşilliklerimizi de ekliyoruz. Yeşilliklerle beraber de son kez karıştırıyoruz.
Yeşilliklerle beraber de kısırımızı güzelce karıştırdık ve artık servise hazır. Şimdi sıra geldi kısırımızın sunumuna. Ben turşu ve marulu çok yakıştırdığım için bunlarla bir sunum hazırlayacağım. Bu şekilde turşumuzu bölüyoruz. Şimdi marullarımı yerleştiriyorum tabanıma. Ve şu şekilde bir kabımız var. Bu şekilde kabıma doldurdum ve marulumun üzerine bırakıyorum. Kabı iyice bastırarak dolduruyoruz. Ve diğer marulumuzun üzerine bu şekilde bırakıyoruz. Turşularımı da bu şekilde yanlarına diziyorum. Ve kısırımız hazır. Umarım sizler de deneyip beğenirsiniz. Bu arada kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı ve beğeni yapmayı unutmayalım lütfen.